Evet arkadaşlar, on yedi Aralık. Tornacı Halim abi otomatiğe bağladı. Levrekler arka arkaya geliyor.
Üçüncü balığını aldı de.
Rastgele Halim abi.
Eyvallah.
Yıldıray Balık Avı turları günlerden Perşembe.
Hadi ya. Tüh.
Kaçmış mı? Yukarı yüzer gerçi.
Aa, bir şeye takıldı bu.
Takıldı mı?
Bir şeye takıldı.
Seninki vuruyor mu? Evet, seninki vuruyor.
Bilmiyorum.
Yok, iniyor.
O bir şeye takıldı ya.
Karışmış mı?
Vardı balık da. Birinkine sizin oltaya mı karıştı acaba bu?
Evet, evet.
Yok, balık var.
Oo, dur.
Oley, balık var.
<laughs> Karagöz.
Karagöz.
Ben gözümü kurtaramadım.
Evet arkadaşlar. on yedi Aralık.
Kuyruğundan yakaladım.
Mersin'den misafirlerimiz. Güzel bir karagöz geldi. İsim neydi ablacığım?
Çiğdem.
Çiğdem Hanım'ın güzel bir karagözü geldi. Şöyle bir görelim. Hop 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 aman. Tabak gibi çok güzel. Orijinal. Rastgele. Kolay gelsin. on yedi Aralık Erkan kardeşimizin levreği geldi. Çok güzel bir levrek. Rastgele Erkan Bey.
Sağ ol kardeşim.
Yıldıray Balık Avı turları atacak levrek devam ediyor. Evet arkadaşlar. on yedi Aralık Çiğdem Hanım'ın çok güzel bir levreği geldi. Ablamızı görelim. Mersin'den misafirimiz. Balığı da görelim hocam. Yani balığı görelim Çiğdem Hanım'ın. Çok güzel. Rastgele. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şeytanın bacağını kırdık. Evet arkadaşlar, on yedi Aralık Yıldıray Balık Avı turunda Perşembe günü levreğimiz geldi paket bir şekilde.
Perşembe. Levrekler.
Mustafa kardeşimizin. Rastgele Mustafa.
Sağ olasın.
Atçek levrek devam ediyor. Evet arkadaşlar, on yedi Aralık Çiğdem Hanım'ın yine bir levreği geldi, çok güzel.
Bakayım, bir, iki, üç tane oldu.
Rastgele Çiğdem Hanım. Bugün Çiğdem Hanım levrekle tanıştı. Çok güzel. Kaç oldu levreğiniz?
Levrek üç oldu.
Üç oldu. Çok güzel, rastgele. Evet şöyle. Yıldıray Balık Avı turları.
Bunu biz alabiliyor muyuz videoyu sonra?
Tabii tabii.
Tamam.
Evet, on yedi Aralık Mesut Altınoluk. Levreğimiz geliyor. Oo, kalama sesi geliyor. Bayağı iri maşallah. Hadi bakalım.
Kaldır abi. Burada da kopez mi çekiyor? <laughs> Hadi rastgele. Evet arkadaşlar, on yedi Aralık Mustafa kardeşimiz otomatiğe bağladı. At çek levrek devam ediyor. Yıldıray balık avı turları günlerden Perşembe. Rastgele kardeşim.
Teşekkürler Yıldıray abiye.
Eyvallah.